Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şu anda ülkemizin en önemli projelerinden biri olan Kanal İstanbul'un güzergahı içindeki Sazlıdere Barajı üzerine inşa edilecek ilk köprümüzün temelini atılacağı yerdeyiz. Temel atma töreninde Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımlarıyla yirmi altı Haziran'da gerçekleştiriyoruz. Değerli arkadaşlar, Kanal İstanbul, dünyada ve ülkemizde yaşanan teknolojik ve ekonomik gelişmeler, değişen iktisadi yönelimler ve ülkemizin ulaştırma altyapıları konusundaki artan ihtiyaçlar doğrultusunda ortaya çıkan vizyon bir projedir. Türkiye, küresel alanda sahibi olma, söz sahibi olma hedefiyle adım atan, Karadeniz'i ticaret gölü haline dönüştürmeye çalışan çok güçlü bir ülkedir. iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir hedeflerimizdeki ülkemizin küresel bir lojistik merkez olması hedefi gençlerimize iş, ailelerimize aş olarak dönecektir. Toplumsal ve ekonomik kalkınmanın temel dinamikleri olan bu hedeflerimize ulaşmada Kanal İstanbul kilit rol oynamaktadır. Kanal İstanbul halkımız için doğru olandır. Kanal İstanbul Türkiye için doğru olandır. Biz bugüne dek ülkemiz için doğru olanları yaptık, yine de yapmaya devam ediyoruz. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda İstanbul Boğazı'ndan geçen gemi sayısı ortalama üç bin iken bu, bugün bu miktar yılda ortalama kırk üç bin gemi mertebelerindedir. Bu artışa ek olarak gemilerin taşıma kapasiteleri de gün geçtikçe artmaktadır. Taşınan yük miktarı ve tehlikeli yük miktarı gemi sayısından çok daha hızlı artmıştır. Ayrıca İstanbul Boğazı'ndaki keskin dönüşler, sert akıntılar ve elli dört iskelede günde beş yüz bin yolcu taşıyan seyirci vapur ve feribotların oluşturduğu şehir içi deniz trafiği gibi nedenlerle gemiler için oluşan seyir zorluğu oldukça bir gerçektir. Daha geçen hafta İstanbul Boğazı'nda bir kargo gemisinin balıkçı teknesine çarpma sonucu maalesef iki balıkçımız hayatını kaybetmiştir. Bu ve benzeri can kaybına neden olan kazaların yaşanmaması, İstanbul ve Türkiye'mizin her türlü felaketten korunması, Kanal İstanbul projemizin önemli bir başka gerekliliğini bizlere gösteriyor. İstanbul Boğazı'nı kullanan gemilerin güvenli geçiş için belirlenen yıllık kapasite yirmi beş bin iken günümüzde yaklaşık kırk üç olan trafik yükünü İstanbul Boğazı'nın seyir, can ve mal ve çevre güvenliğini nasıl tehdit ettiği daha da iyi anlaşılmaktadır. Üstelik dünyadaki ve bölge ülkelerindeki gelişmeler dikkate alındığında gemi trafiğinin iki bin ellili yıllarda geçen gemi sayısının yetmiş sekiz bine ulaşacağı öngörülmektedir. Bu da İstanbul Boğazı'nda alternatif bir geçiş güzergahına nedenli ihtiyaç olduğunu apaçık gösteriyor.
Mühendislik çalışmasında iki yüz dört bilim insanının görev aldığı Kanal İstanbul, ayrıca dünyanın kavşak noktasındaki İstanbul Vadisi'nin ön plana çıkarılmasında ve sürdürülebilir yeni nesil bir şehir oluşturularak Türkiye'nin lojistik üs, teknoloji geliştirme ve yaşam merkezi kurulmasında önemli bir görevi yerine getirecektir. Küçükçekmece Gölü, Sazlıdere koridorunda yapılacak Kanal İstanbul'un uzunluğu kırk beş kilometre, taban genişliği iki yüz yetmiş beş metre, derinliği yirmi nokta yetmiş beş metre olacaktır. İnşasına başlayamayacağımız köprümüz, ülkemize kazandırdığımız dev bir eser olan Kuzey Marmara Otoyolu'nun son parçası olan kırk beş kilometre uzunluğundaki Başakşehir, Bahçeşehir, Hadımköy kesimindeki Sazlıdere geçişini sağlayacaktır. Gergin eğik askılı köprü tipinde ana açıklığı dört yüz kırk metre uzunluğunda olan köprümüzün sağ ve solda yer alan iki yüz on metre uzunluğundaki yan açıklıklarıyla birlikte sekiz yüz altmış metredir. Eğik askılı köprü tabliyesi kırk altı metre genişliğindedir. yüz doksan altı metre uzunluğundaki betonarme kuleleri olacaktır. Yaklaşım viyadükleriyle birlikte köprümüzün toplam uzunluğu bin altı yüz on sekiz metreye ulaşacaktır. Hiç şüphe yok ki güvenli, hızlı ve kolay ulaşım ticaretin, üretimin ve ihracatın en önemli bileşenidir. Bir teslimatı eksiksiz, hızlı yerine getirmek, ulaştırmak ticaretin altın kuralıdır. Süveyş kanalında meydana gelen gemi kazası sonrası kanal faaliyetlerinin aksamasıyla dünya ticaretinde çok ciddi bir kriz yaşandığını hep birlikte gördük. Ever Given adlı geminin geçirdiği kaza nedeniyle kanal bir hafta boyunca kapalı kaldı. Kanalı her iki yönde tıkayan dört yüz metre uzunluğundaki dev geminin günlük dokuz nokta altı milyar dolar zarara yol açtığı tespit edildi. Dünya ticaretinde zaman kavramının öneme düş-, önemi düşünüldüğünde ülkemiz konumu itibariyle son derece avantajlı. O nedenle bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Türkiye'nin dünya ticaretinde etkinliğini artıracak ve Türkiye'yi dünya ekonomik koridorlarında lider pozisyona getirecek Kanal İstanbul projemiz, gelişen dünyanın en önemli ticari koridorları üzerinde yer alan Türkiye'ye tarihi damgasını vuracaktır. Bakanlık olarak iki bin üç yıldan beri bu gerçeğin farkında olarak uluslararası ulaşım koridorlarını sürekli geliştiren bir ulaşım politikası izledik ve yatırımlarımızı bu doğrultuda gerçekleştirdik. Ulaştırma alanında Türkiye'nin yıllardır süren altyapı problemini büyük ölçüde çözdük ve ülkemizi Avrupa, Asya, Kuzey Afrika, Orta Doğu, Kafkaslar ve Kuzey Karadeniz ülkeleri arasında ulaşımın her modunda uluslararası bir koridora dönüştürdük.
Kanal İstanbul'da Uzak Doğu Avrupa taşımacılığına alternatif olacak en uygun rotanın ülkemiz olduğu gerçeğini daha da güçlendirecek bir projedir. İstanbul Havalimanı, Kuzey Marmara Otoyolu, ticari limanlar, demiryolu bağlantıları, lojistik üsler ve dünyanın en büyük projelerinden biri olan Kanal İstanbul dünyayı Türkiye'ye bağlayacak. Değerli arkadaşlar, Kanal İstanbul'un etkin, verimli ve süratli bir şekilde yapılmasıyla ülkemizin ekonomik hedeflerine ulaşması ve toplumun ulaşım ve refah seviyesinin yükseltilmesi de hedeflenmektedir. Kanal İstanbul ile Türkiye'nin deniz yolu küresel taşımacılığındaki rolü güçlenecektir. Ülkemiz uluslararası ulaşım koridorları daha fazla pay alacak ve küresel ticarette daha etkin rol oynayacaktır. Projemiz tamamlandığında başta İstanbul Boğazı ve çevresindeki insanların can ve mal güvenliğinin sağlanmasına ve Boğaz'ın tarihsel ve kültürel dokusunun korunmasına büyük katkı sağlayacaktır. Bu nedenle Türkiye için olduğu kadar Türk boğazlarını kullanan tüm ülkeler için de büyük önem arz etmektedir. Değerli arkadaşlar, ülkemizin ve milletimizin geleceğini tasarlayan stratejik bir hamle olarak gördüğümüz Kanal İstanbul, Türkiye'yi küresel bir lojistik üs konumuna getirerek hem bölgesinde hem de dünya ticaret ve ulaşım yollarında söz sahibi yapacaktır. Güvenlikten ticarete, yaşamdan çevreye, her yönüyle Türkiye'nin vizyon projesi olan Kanal İstanbul, Avrasya bölgesinin lokomotifi olan Marmara'da alternatif bir su yolu olarak ülkemizin hizmetine sunulacaktır. Bu düşüncelerle programımıza katılımınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Ülkemiz için çok özel bir gün olacak. yirmi altı Haziran'da yeniden görüşmek üzere. Sizlere selamlıyorum. Sağlıcakla kalın. Başarılar diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.